Covid'le yatıyoruz, Covid'le kalkıyoruz. Neredeyse artık etrafımızda bir ya da birkaç yakınımız Covid oldu ya da kendimiz geçirdik. Kovid hastası ne zaman tedavi edilir? Esas bugün anlatmak istediğim bu. Çünkü hastalarımıza Sağlık Bakanlığı'nın getirdiği ilaçları kullanmıyorlar, kullanmak istemiyorlar. Hatta Sağlık Bakanlığı'nın getirdiği ilaçlar dışında da ek ilaç kullanmanızı öneriyorum ben. Şimdi her geçen gün kılavuzlarda ufak tefek değişiklikler oluyor. Covid döneminin ilk başlangıcında kullandığımız ilaçlarla şimdi kullandığımız ilaçlar bile farklı. Bu ilaçların etkinliğinin, gerçek anlamda etkinliğini birkaç yıl sonra yaptığımız geriye dönük çalışmalardan sonra tam anlamıyla tespit edeceğiz ama şu anda klinik uygulama birçok üniversite hastanesinin ve eğitim hastanesinin semptomlu hastanın tedavisinde kullandığı klinik uygulamadan bahsedeceğim. Biz de kliniğimizde kullandığımız şema bu. E, sıtma ilacı dediğimiz hidroksiklorokini iki yüz miligram iki çarpı bir mutlaka hastalara veriyoruz. Halk arasında yok benim kalbimde delik var, yok kalbim kötü olacak, nabzım bozulacak, işte gözümde kireç birek birikecek ve benzeri sebeplerle kullanmak istemiyorum. Biz romatoid artritte yıllardır bu ilacı kullanıyoruz ve altı ayda bir göz muayenesi yaptırıyoruz hastalarımıza ve düzenli kullanan hastalarda. Biz sadece bir hafta kullanacağız bu, bu ilacı. İlacı kullanırken göğüs sırt ağrımız olur, e, tansiyon değişikliğimiz, nabız değişikliğimiz olur. Bir E K G e, doktorumuza çektiririz ve Q T mesafemizde değişiklik var mı yok mu görürüz. Korneal opasiteyi bu değerlerde kullandığımız bir haftalık ilaç tedavisinde oluşmasını beklemiyoruz. Hem viral yükün artmasını hem virüsün replikasyonunu azalttığını gösteren birçok çalışma var. Onun için hidroksiklorokini, yani sıtma ilacını semptomu olan hasta mutlaka sabah akşam beş gün kullanacak. Bundan sonra antiviral ilacımız. E, antiviral ilacımızı da mutlaka iki yüz miligramlık devletin getirdiği antiviral ilacı sabah akşam sekizer tablet kullandıktan sonra üçer tablet sabah, üç tablet akşam şeklinde devam edip mutlaka beş güne tamamlayacağız. Ama hastalık sadece virüsün kendisinin yaptığı bir hastalık değil. Virüsten sonra oluşan reaksiyonlar, vücudun savunma sisteminin aşırı reaksiyonu, orantısız virüse karşı güç uygulaması sonrasında oluşan reaksiyonları da engellemek zorundayız.
Mutlaka kanama pıhtılaşma bozukluklarının önüne geçmek için Koraspin yüz miligram tableti, asetil salisilik asiti uyguluyoruz. Tromboliz uygulayan gelenekler de var ama biz şimdi Koraspin hastalarımıza asetil salisilik asit uyguluyoruz. E, tromboliz yetmiş beş miligram aspirin yerine e, sabah akşam kullanılabilir. Bunun dışında düşük molekül ağırlıklı heparin dediğimiz özel kan sulandırıcı iğneleri de kilomuza göre hastalara günlük bir, bazen de tedavi dozuna geçip e, sabah akşam uygulamak zorunda kalıyoruz. Ama bu da semptomatik hastaya mutlaka beş gün en az uygulanması gereken bir tedavi yöntemi. E, ciddi pnömonisi olan hastalarda akciğerde fibrozis gelişmesi, yani ileriye yönelik akciğer hasarının kalmaması için de kolşisin, kolşikum disperti sabah akşam hastalarımıza uyguluyoruz. D vitamini hastalığın, viral hastalıkların hepsinde önemli. D vitamini eksikliğimizi mutlaka tamamlıyoruz. Bu dönemde ekstradan Hasta P C R'ımız pozitif geldi, semptomatik hastayız. Mutlaka on damla D üç damlayı her gün kullanıyoruz. Ne zaman tedavi olacağız biz? P C R'ımız pozitif, hiçbir şikayetimiz yok. Tedavi olmayacağız. P C R'ımız pozitif, semptomatik hasta dediğimiz ateşimiz var, tedavi olacağız. Kas ağrılarımız var, halsizliğimiz var, iştahsızlığımız var, tedavi olacağız. Karın ağrısı, hafif ishalimiz var, tedavi olacağız. Dilde tat bozukluğu, burunda koku alma bozukluğumuz var, tedavi mutlaka olacağız. Baş ağrılarımız var, mutlaka tedavi olacağız. Yani bunlardan birisi ya da birkaçı varsa semptomatik hastayız demektir. Mutlaka tedavi olmak zorundayız. İlaçların yan etkisi bu ilaçlara size verdiği katkıdan daha fazla değil. Korkmadan mutlaka kovidli hastalar P C R'ı pozitif olunca semptomatikse eğer ilaç kullanmak zorundalar, kullanmalılar. Sağlıkla kalın.